İyi akşamlar çok değerli Karantina TV izleyicileri. Bugün size önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Bu da çocuklarımızda cilt problemleri, cilt hastalıkları, normal, anormal bulgular hakkında anlatmak istiyorum. Cildimiz biliyorsunuz hani erişkin çocuklar sonuçta aynı şey. Vücudumuzun çok önemli bir kısmını kaplıyor ve dıştan göründüğü için belirtiler önemli de olsa, önemsiz de olsa insanları çok etkiliyor. Birçok olay kolaylıkla cildimizi etkileyebiliyor. Dışarıdan gelen etkenler veya içeriden bizim aldığımız gıdalar, ilaçlar veya psikolojik durumlar. Birçok faktör hakikaten cildimiz üzerinde korkunç etkiler yaratabiliyor. Bu bakımdan cildimize çok dikkat etmek gerekir. Özellikle bebeklikten itibaren cilt sağlığı ve cilt bakımı çok önemlidir. Cilt bakımı için tabii ki bebeklerimizin doğumdan itibaren, ilk doğduğu andan itibaren iyi korunması gerekiyor. Cildini bebeklerimizin doğduğunda bir beyaz tabaka kaplar. Buna yağlı doku veya vernix caseosa diye bir isim söyleriz. Yani peynirimsi bir yapı vardır. Oradan dolayı bu isim veriliyor. Ve sanki koruyan bir yağ tabakasıdır. Bunu çok fazla temizlemeye gerek yoktur. Çünkü cildi hastalıklara karşı bebeğimizi korumaktadır. Bunu kendiliğinden düşmeye başlar ve birkaç içinde de göbek düşmesiyle birlikte çocuğun yıkanmasıyla bu deri tabakası kaybolur. Bebeklerimizdeki cilt bulgularla daha çocuklardaki ve erişkinlerdeki cilt bulguları da aslında birbirine benzer. Dıştan gelen etkilere bebekler daha hassas oldukları için, hele prematür olunca çok ince bir cilt yapıları olduğu için problem ortaya çıkabilir ve oradan kolaylıkla enfeksiyon vesaire şeyler gelişebilir. Bu bakımdan cildin bakımı çok önem arz etmektedir. Bebeklerin günlük cilt bakımına, banyodan sonra cildinin nemlendirilmesine, ya gerekirse bebek yağı tarafından korunmasına gerek olabilir. Özellikle güneşli havalarda cildimiz daha etkilenir. Güneşin dik geldiği saatlerde kolaylıkla cildimizde yanık gibi bulgular, birinci derece, ikinci derece yanık gibi bulgular ortaya çıkabilir. Bu bakımdan aşırı güneşte çocuklarımızın kalması doğru değildir. Genelde 10 ile 16 arasındaki dik güneş saatlerinde biraz daha korumaya gerek vardır. Cildimizi korumak için de çocuklarda, hassas ciltlerde özellikle güneş kremlerinin kullanmasında yüksek faktörlü ki 50 faktörlü diyoruz de güneş tabakalarına ultraviyole A ve B dediğimiz şeylerin gelip cilde zarar vermesi önlensin diye bunlara yapılır.
Ayrıca ciltte kolaylıkla alerji gelişebilir. Böyle alerjik durumlarda da yapacağımız bazı önemli işler vardır. Alerjik durumda alerjinin etkenini arayıp değerlendirmemiz önemlidir. Özellikle gıdalara bağlı alerjiyi sıklıkla görebilmekteyiz bebeklerimizde ve çocuklarımızda. En çok da çilek, çikolata, domates grubu alerjilere sebep olur. Bazen de baharatlı gıdalarda veya bir de kuru yemiş grubu gıdalar, özellikle fıstık, fındık gibi gıdalara bağlı olarak da ciddi alerjiler ortaya çıkabilmektedir. Bu bakımdan çocuklarımızın cildinin korunması önemlidir. Bebeklerimize yeni bir gıda verirken mutlak surette az verip kademe kademe artırmak gerekir. Yoksa cildinde ciddi alerjik olan çocuklarda ciddi sorunlar ortaya çıkabilir. Bu bakımdan dikkatli olmak lazım. Yani alerji en sık gördüğümüz sebeplerden biridir. Alerji yapan her çeşit sebep kolaylıkla çocuklarımızda cilt döküntülerine, kızarıklıklara, kaşıntılara neden olabilmektedir. Bu bakımdan çok dikkatli olmak gerekir. İkinci gördüğümüz olaylar da ciltte görülen enfeksiyonlardır. Cilt enfeksiyonlarını çocuklarımızda daha sık görmekteyiz. Ciltler onların daha hassas olduğu için kolaylıkla bir sıyrıktan veya başka bir yerden kolaylıkla enfeksiyon girebilmekte ve ciltte yaralara yol açmakta ve ilerlemektedir. Bazen de iç organlara sıçrayarak özellikle böbrekte hasara sebep olabilir. Bu bakımdan cilde giren enfeksiyonların iyi bir çocuk hekimi veya bir meslektaştan veya başka bir cilt hekiminden dikkatli bir şekilde konsültasyon isteyip bakımının verilmesinde yarar vardır. Bu bazı durumlarda ağızdan antibiyotik kullanmak da gerekebilir. Bunu da çocuğun kilosuna göre ayarlamak mümkündür. Ciltte yaralanmalara da sıklıkla rastlarız. Küçük kazalar en çok cilt üzerinde görülür. Bisikletle veya bir kaykay veya benzer şeylerle gezerlerken çocuklarımız kolaylıkla yaralanabilir ve ciltten ağır problemlere yol açabilir. Bu bakımdan özellikle kazalarda çok dikkatli olmak lazım. Ciltten gelen problemler çok ağır tablolara yol açabilir. Onun için kazada özellikle başın ve gövdenin korunması önemlidir. Bir de yanıkları sık görürüz ciltte. Cilt yanıkları çocuklarda çok kolay olmaktadır. Çocuklar kolaylıkla meraklı oldukları için sıcak suyun olduğu ortamda veya bir çay kahve içilirken kahve masa örtüsünü kolaylıkla çekebilip üstlerine dökülmesine sebep olabilmektedir. Bunların ciltleri ince olduğu için kolaylıkla hasar ortaya çıkabilmekte. Bazen ciddi problemler görülebilmekte. Plastik cerrahiyle ve tedaviye kadar gidebilmektedir. Yani cildimiz son derece önemli. Çok çeşitli etkenlere karşı maruz kalabilmekte.
soğuk, sıcak gibi faktörlerin bile cilt üzerinde kolaylıkla yan etkiler ortaya çıkabilmektedir. Bu nedenle cildimizin bakımı ve korunması çok önemlidir. Cildin özellikle güneşli ortamlarda gölgede durarak, güneş yağı kremi kullanarak önlenmesi mümkün olabilmektedir. Ve özellikle yazın dik güneş saatlerine gene dikkatli olmak lazımdır. Bunları tekrarlıyorum. Önemli bir konu olduğu için söylüyorum. Alerji faktörlerinde de eğer alerjiden şüphe ediyorsak çocukta alerjik etkenin neden olduğunu bulup ona göre tedaviye yönelmemiz gerekmektedir. Bunlar sağlandığı takdirde son derece başarılı sonuçlar elde edilir ciltler üzerinde çocuklarımızın. Bir de ciltten doğuştan problemler vardır. Yani benler, doğuştan tümörler veya hemanjiyom dediğimiz damar benleri gibi bulgular görülmektedir. Bunlar için genellikle tedaviye gerek yoktur ama özellikle hemanjiyom bazen estetik bakımdan bozukluklara yol açabilmekte veya hayati organlarda olduğunda bu hemanjiyomlar cildin hani göze yakın, ağza yakın yerlerinde görüldüğünde son derece dikkatli olmak gerekiyor ve bunlara çok özen göstermek gerekiyor. Ciltlerimize dikkat ettiğimizde gerçekten başarılı sonuçlar elde edebiliriz. Cilt hastalıklarına karşı korunması çocuklarımızın önem arz etmektedir. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Çocuklarımızdaki cilt problemleri çok çeşitlidir. Fakat tedavisi de kolaydır ve bir cilt doktoru veya bir çocuk doktoru tarafından görülerek takibi önemlidir. Sağlıklı kalmanın yollarından biri de cildimizin korunmasıdır. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Teşekkürler.